Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle Beşiktaş'ın kendi sahasında dördüncü kez üst üste 3 puan alamadığı ve Gaziantep Futbol Kulübü ile 2-2 berabere kaldığı maçı konuşacağız ve tabii ki hakemin bir offside bir de penaltı pozisyonunu değerlendireceğiz. Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Evet, belki de Beşiktaş sezonun en iyi, en istekli futbollarından birini oynadı. İyi de futbol oynadı gerçekten ama Beşiktaşlı oyuncuların kalitesi eksik. Beşiktaşlı oyuncuların beceri gücü düşük. Beşiktaşlı oyuncular bitiremiyor. 30'dan 35'ten şut denemeleri yapıyorlar. 30-35 metreden ve rakip kalecilerini adeta ısındırma çalışmaları yapan şutlar çekiyorlar. Ve her ne kadar karşı takımda 2 gol buluyorsan, karşı takıma karşı gol beklentin 3'lerin üzerine de çıkıyor olsa, uygulamış olduğun savunma ve savunmayı yapan oyuncular ne yazık ki Beşiktaş'ta vasatın altında bir kaliteye sahip oldukları için bu süreçte Beşiktaş'ın takım savunmasına da katkı sağlayamıyorlar. Bu tamamen yani Rıdvan, Gökhan Sazdağ, Emirhan Topçu ve Paulista'yla bu kadar oluyor. Savunma kısmı, işin savunma kısmına baktığımız zaman bu kadar. Öndeki oyuncularda da işte Cengiz sakatlandı, oyundan çıktı. Jota'nın ya penaltı pozisyonunda yaşamış olduğu sakatlık ya da taktiksel anlamda yerini 45'te Abraham'a bıraktığını söyleyelim. Orkun yine takımın iyilerindendi ama yine sinir krizlerinin de gelmeye başladığı bir Orkun'da izlemiştik dün akşam dedikten sonra artık şu hakem mevzuna geçebiliriz. Şimdi maçta maçın kaderine etki eden iki tane pozisyon var. Hani diğer takımlarda da bazen bir şeyler oluyor. Ortada hiçbir durum yokken ya maçı katletti, <clears throat> canımızı zor kurtardık şeklinde ifadeler kullanılabiliyor. Neymiş? Orta alanda bir ayağa basmadan bahsediliyormuş. Ya da el doğal konumda denilerek %100 bir pozisyonun büyük takım lehine sonuçlandığını çok yakın tarihlerde görüyoruz. Şimdi söyleyecek olduğum pozisyonların hiçbir şekilde ne Gaziantep Futbol Kulübü ile ne hocası Burak Yılmaz ne de çok iyi bir mücadele veren oyuncularıyla, takımıyla hiçbir alakası yok. Onlar gerçekten kıran kırana çok keyifli bir maç izlettiler biz futbol severler. Ama Gaziantep Futbol Kulübü'nün atmış olduğu ilk golde Halil Umut Meler'in, VAR'daki Halil Umut Meler'in çizmiş olduğu bir VAR çizgisi var ki Rakip oyuncunun dizinin herkes önde olduğunu görüyor nedense. Hani bu çizgiyi çizememek de artık işin farklı bir boyutu. Ve ben burada o pozisyonun VAR çizgisi çizilmeden de oyuncunun gol atacak uzuvlarının önde olduğunu görebildim. Böyle yorumladım. VAR çizgisi çekildiğinde de yani ayak ucunun önünde gibi görünen bir rakip oyuncu dizi söz konusu. Gelelim diğer pozisyona, 45 artı 1 ya da 2. Jota Silva'nın rakip ceza sahası sol köşesinden ceza sahası içinden girmiş olduğu bir pozisyon var ki Jota Silva topa vurmaya çalışırken ve vurduğu anda rakip savunma oyuncusunun topla hiç alakası olmadan böyle kıskacı aldığı bir pozisyon var. Tüm vücuduyla bacaklarını Jota Silva'nın yine sol bacağına müdahale yapacak şekilde çok net bir kung fu hareketi var diyebiliriz. Çok hızlı bir şekilde yine oldu bittiye getirilen bir pozisyon var. Şimdi bu pozisyonlar olur. Atarsın, atamazsın. Offside olur, olmaz. Ya sen hakkı neyse onu ver. Beşiktaş bu maçta puan kaybedecekse yine kaybeder. Ama sen hakem olarak bu maçta bir takımın puan kaybetmesine sebep olamazsın. Beşiktaş Kulübü sadece resmi sayfasından yapmış olduğu açıklamalarla artık yetinmemeli. Kimi kulüpler anında maç sonunda randevu talep ediyor. Acil toplantıya davet ediyor. Artık burada Beşiktaş'ın da hakkını savunması gerektiğini düşünüyorum.